Niye?
Çok özür dileyerek bir araya girebilir miyim? Malum bugün Trabzonspor'da sıcak saatler yaşanabilir. Trabzonspor yönetiminin şu anda teknik direktör Şenol Güneş'le toplantı halinde olduğuna dair bir bilgi var değerli izleyenler. Saat 16'da bir antrenman yapılacak ve bu antrenman öncesi de bir açıklama gelmesi bekleniyor. Muhabir arkadaşımız Yunus Emre Sel telefon attığımızda hemen kendisinden detayları dinleyelim.
Teşekkürler Ezgi, iyi yayınlar dilerim. Trabzonspor'un özellikle Hatayspor'u kaybetti. <clears throat> Karşılaşma sonrası teknik direktör Şenol Güneş'e yönelik eleştiriler artmıştı. Teknik direktör Şenol Güneş de maç sonrası yaptığı açıklamada başkanımız ve yönetimimiz çok çalışıyor, çok emek harcıyor. Bu konuda gereken neyse yapılır ifadesini kullanmıştı. Şu an itibariyle Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde As Başkan Zeyyat Kafkas'la bir görüşme gerçekleştiriyor. Çok yüksek ihtimalle Başkan Ertuğrul Doğan da telekonferans üzerinden bu görüşmeye dahil olmuştur. Bu görüşmeden çıkacak sonuç saat 16'da başlayacak olan antrenman öncesi çok yüksek ihtimalle açıklanacak. Teknik direktör Şenol Güneş'le <clears throat> yola devam edilecek mi? Başakşehir maçına Şenol Hoca'yla mı çıkılacak, yoksa Şenol Hoca görev değişikliğine gidilip sportif direktörlük veya daha genel bir kapsamla futbol genel direktörlük konumuna mı yükselecek veya direkt yollar ayrılıp başka bir teknik adamla mı devam edilecek? Üç farklı seçenek masada ama bunlardan ağır basanlar şu an itibariyle Şenol Hoca'nın daha üst bir konuma yükselip bu şekilde göreve devam etmesi gibi gözüküyor. Ama bunların hepsi saat 16'ya kadar 16'da yapılacak olan antrenman öncesi netlik kazanacak. Bu antrenmana Şenol Hoca'nın çıkıp çıkmayacağı şu an itibariyle belirsiz gözüküyor ama görüşme başladı, yaklaşık bir yarım saati geçen bir süre de oldu bu görüşmeden çıkalı. Yani görüşme başlayalı. Belki kısa sürecek, belki uzun sürecek. Çünkü günlerdir bu görüşmeler gerçekleştiriliyor Ezgi. Kısa süre içerisinde bir net sonuç alınacağını düşünüyoruz açıkçası bu konuda.
Peki Yunus Emre, çok teşekkürler. Belli ki bugün yoğun bir mesai olacak ve sana programımız içerisinde belki bir kez daha bağlanabiliriz. Çok teşekkürler şimdilik verdiğin bilgiler için.